Merhaba arkadaşlar, ben Kolite. Bugün sizlerle birlikte nasıl Roblox'ta Game Pass yapıldığını göstereceğiz. Şimdi Roblox hesabınıza giriyorsunuz. İstediğiniz yönden girebilirsiniz yani nasılsa. Bu arada tablet ve telefon bu. Şimdi gidiyoruz. Daha fazla var burada. Gösteriyorum kalemle. Sonra buradan oluştura tıklıyoruz. Oluşturdan lan dur. Buna tıklıyoruz. Buradan Creatons'a, yani Creatons. Sonra buradan buna tıklıyoruz. Buradan yine buna ve biraz aşağı kaydırınca göreceğimiz bir şey var. Passes. Sonra buna tıklıyoruz. Ve bizi buraya atıyor. Benim burada bir sürü Robux şeyim var işte, boş verin. Size nasıl yapıldığını göstereyim. Yanlışlıkla şey yaptım ama neyse, boş verin. Yapma. Create Pass diyoruz. Gel, attı bizi buraya. O dur, göstermedim. Şimdi gidiyoruz ve buradan Create Pass'e tıklıyoruz. Yani Create Pass. Buradan görünüşlerini değiştirebilirsiniz. Change'e tıklayarak ama ben yapmayacağım. Buradan adı seçiyorsunuz. Yazayım mesela Please Robux. Bu şekilde yazalım. Sonra buradan da açıklama yapıyorsunuz. Mesela please thanks, yani thank yazma. Create pass diyoruz. Pass yaptık. Ama kaç Robux olacağını yapmadık. Sonra yine buraya girdik. Yaptığımız pass'e tıklıyoruz. Buradan ya durun, gösteremedim. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda böyle bir şeyler var. Zaten buradan da göstermeme gerek yok da yine de göstereyim. Buna tıklıyoruz. Dur, olmadı. Buna tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra item for sale diyoruz. Burada istediğiniz Robux fiyatını deyin. Ben 1 milyon yazınca tabii olmuyor. 1, 2, 3. Dur, bu 1000 oluyor. 1, 2, 3. Tamam, bu 1 milyon oldu. Şimdi buradan save change diyorsunuz. Ve buradan yani oldu. Şu anda pass yaptınız. Ve yani çıkabilirsiniz böyle lak diye çıkıyor zaten. Sonra Please Donate'e girince falan zaten orada gözüküyor. Videonun sonuna geldik. Daha fazla ve daha iyi videolar çekmemi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.